E ne yapacağız? Tespihi okula götüreyim mi?
Bana bak, seni tesbih yapar sallarım, benim canımı sıkma. Ben gidiyorum. Bu değişiklerle bir dakika daha kalırsam kafayı yiyeceğim.
Ben de tuvalete.
Ne oluyor? Ne hop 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 ne oluyor?
Wow.
Ne wow?
Hiç.
Oğlunuzla birlikte siz de gelseniz ya, o zaman kolay geçerdi.
Hiç işim olmaz. Ödev benim ödevim değil.
Her şeye veda edip yalnız onu sevmişiz. Bir sabah
Kes sesini. Rahat dur, gebertirim seni ha.
çok acı çekmişiz.
Bana bak, seni bununla döverim ha.
Ne olur sallamaya devam et.
Çağrı!
Yalnız onu sevmişiz.
Şişt. Akşam gelirken de çikolata alayım mı sana?
Çiçek de yaptır istersen.
Güzel fikirmiş. Olur.
Kelebekler uçuşunca aşk sandık. Ömrünü unuttuk yandık. Kendimden çok sevmem artık aşkla kimseyi. Dünya dursa unutmam asla.
Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Kötü bir şey mi söyledim? Kötü bir şey mi söyledim ya? Ne yaptım? Özür dilerim. Ya dur, kötü bir şey mi söyledim? Zeyno dursana.
Zeyno kim peki?
Hocam, bence Zeyno cinsiyetin farkında olmadığı için hayatı boyunca karşı cinsle kankalık dışında hiçbir ilişkisi olamayacak bir kızcağız.
İstese hepinizi peşinden koşturabilecek yani, değil mi?
Zeyno!
Ne var?
İyi misin?
Sana ne?
Sakin.
Sabah uyanınca
Sadece iyi misin diye merak ettim.
Etme.
çok acı.